Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere kıtır kıtır yapabileceğiniz 5 dakikada mayasız çok pratik bir poğaça tarifiyle geldik. Tarifimiz için kabımıza 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı sirke ekleyelim. Kıtırlığını verecek olan sirke olacak. Güzelce karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu serpeceğiz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Bu ölçü için toplamda 2,5-3 su bardağı kadar un kullandım. Mutlaka yavaş yavaş ekleyin siz de. Kaşıkla toparladıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar hamurumu güzelce yoğurdum. İç malzemesi olarak beyaz peynir kullandım. Üzerine birer tatlı kaşığının ucuyla tuz, karabiber ve pul biber serptim. Hiç hamurumu dinlendirmeden hemen tezgahta açmaya başlayabilirsiniz. Elimizle yuvarladıktan sonra güzelce açalım ve içine iç malzememizi yerleştirelim. İki ucunu kapatıp bastıralım açılmaması için. Ve çatalla uçlarına hafifçe şekiller veriyoruz. Hemen kolayca yapabileceğiniz çok pratik bir poğaça tarifi. Dilediğiniz farklı iç malzemeleri de kullanabilirsiniz. Hepsini fırın tepsisine yerleştiriyorum. Üzeri için bir yumurta sarısını ve 2 yemek kaşığı sütü karıştırdım. Fırça yardımıyla her yere gelecek şekilde sürüyorum. İsteğe bağlı olarak çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Ve 200 derecede alt üst fanlı ayarda 25-30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Pratik poğaçalarımız artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.